Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu güzel motifleri yapacağız. Çatallı yapmış olduğum iğne oyası motifleri. Gerçekten güzel oldular arkadaşlar. Değişik, şık bir model. Sarı, pembe, mavi olarak kullandım ben iplerimi. Dilerseniz hemen yapımına başlayalım arkadaşlar. Çatalımı alıyorum. Bu şekilde ip bırakıyorum biraz uzun olarak ve arasından geçirdim ipimi. Şimdi burayı on iki kez sarıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, on iki tane sardım. Şimdi iğnemi bu arasından bu şekilde arkasından geçirerek sarıyorum. İki kez doladım arkadaşlar, sıkı olsun açılmasın diye. Evet, bu şekilde iyice sıktırıyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Sağlam olsun diyerek. Evet, şimdi çatalımdan yavaş yavaş çıkartacağım arkadaşlar. Evet, çıkardıktan sonra yine sıkılıyoruz. Şimdi buradaki ipimi keseyim. İlk pırpırımızdan batarak Bir tane düğüm attım arkadaşlar. Fazla sıktırmıyoruz, çekmiyoruz. Buradaki pırpırlarımız bu tarafa kaymasın. Onun için. Şimdi buraya küçük küçük sık iğne olarak devam edeceğim arkadaşlar. Bu sık iğne aralarını fazla açmıyoruz ki o zaman güzel durmuyor arkadaşlar. Sık yaparsak daha düzgün duruyor motifimiz. Küçük küçük minik minik yaparsak yani. Evet, burada bir tane kaldı. Onu da yapıyorum. Evet, dediğim gibi çok sıkamıyorum arkadaşlar, bu taraf kaymasın diye. Bir tarafımızı yaptık. Şimdi diğer pırpırlarımıza geçiyoruz. Ben buraya kadar da sık iğnelerimi yapayım arkadaşlar. Videomuz da fazla uzun olmasın. Sonrasında devam edelim inşallah. Evet, yapıp geldim. Şimdi son sıramızdayım. Son sıramızda da Yine küçük zürafamı yaptım üzerine. Aynı yerin içine dönüp battım arkadaşlar. Hemen dibindeki zürafanın içine tekrar batıyoruz. Evet, bir tane oldu. Yine aynı şekilde yanına küçük zürafamı yaptım. İçine geri döndüm. Ve yanındaki zürafanın içine tekrar iniş yapıyoruz. Evet hanımlar, son sıramızda bu şekilde yapmış oluyoruz.
Evet, üst sıramızı da bu şekilde bitirelim hanımlar. Evet, burayı bitirip geldim. Şimdi ipimi kesiyorum arkadaşlar. Az kaldığı için. Tekrardan iğneme ip takıyorum. Arkadaşlar ipimizi de bu şekilde sündürürsek daha düzgün duruyor oyamız. Evet. Biraz uzun olmuş ipimiz. Bu şekilde buradan bir tane düğüm attım. Düğüm atarak tutturdum. Şimdi buraya küçük küçük yine üzerine sık iğne yapacağız. Makasıma takılıyor ipim uzun olduğu için. Evet, bu sıramızda daha rahat sıkabiliyoruz. Burada çıkma kayma söz konusu olmuyor. Evet, ben bu sık iğnelerimi de yapayım arkadaşlar buraya kadar. Sonra geliyorum. Evet, motifimi yaptım. Bu şekilde güzel oldu arkadaşlar. İpimi kesiyorum şimdi.
Evet, üçünü de yan yana koyalım. Evet, motiflerimiz bu şekilde arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.